Herkese merhaba. Yeni bir gitar dersimizle beraberiz. Bu dersimizin konusu Harun Kolçak'ın aslında Yanımda Kal şarkısı. Son e, böyle zamanlarında Harun Kolçak vefat etmeden öncesinde onun şarkılarından bir albüm yapıldı ve bunu Gökhan Türkmen'le birlikte söyledi Yanımda Kal şarkısını. Belki öyle izlemişsinizdir, belki öyle duymuşsunuzdur diye oraya da not düşelim. Harun Kolçak ve Gökhan Türkmen'in Yanımda Kal şarkısını söyleyelim. Şimdi videonun girişinde şöyle bir akor vardı. Do majör yedi akoru bu. Do majöre ikinci perdedeki parmağımı kaldırıyorum. Do majör yedili yapıyorum. Girişte bu sesle girdiğimiz için. Öyle savunmasız bir zamandı bulduğunda beni diye devam edecek. Oradaki Si notası bize girişte yardımcı olacağı için Do majör yedi ile başlıyoruz. Zaten yukarı tablo gelmiştir. Ben onu söylemeyi unuttum. Kullanacağım akorları önce bir söyleyeyim. Do majörü kullanıyorum. Do majör yedi olarak kullanacağım. Siz yukarıda do majör görüyorsunuz. Si minör kullanıyorum. Si minörü de si minör yedi olarak kullanacağım. Yani şu dördüncü parmağımı oradaki telden kaldırıyorum. Si minör yedi oluyor. La minör kullanacağım. La minörü de yedili olarak kullanıyorum. A M yedi akoru. Üçüncü teldeki parmağımı kaldırdım. La minör yedi oldu. Do majör, onu zaten en başta söyledim. Bunu şarkının içerisinde do majör olarak kullanıyorum. Girişte do majör yedi olarak kullanıyorum. Haberiniz olsun. Sol majör. Bir yerde sol majör gelecek. Onu da kullanacağım. Bir de mi minör. Mi minörü e, nakarat ve nakarattan bir önceki kısımda kullanacağım. Girişte mi minör kısmı yok. Geçiş olan bir akor var mı? Gördüğüm kadarıyla o da yok. Şimdi baştan uyarayım. Ne Gökhan Türkmen ne Harun Kolçak gibi söyleyebilirim. Arada tiz bir bölüm var. Tutturamazsam hep beraber rezil oluruz. Yapacak bir şey yok. Bir deneyelim bakalım. Ritmimiz şu. Vur, vur çek, çarp çek, vur çek. Önce ben bir söyleyeyim bu kısmını. Yanımda kal, yanımda kal. Düşlerim yetmez ki bana. Bu ritim olacak yani. Biraz yavaşlatalım. Vur çek, çarp çek, vur çek. Vur, vur çek, çarp çek, vur çek. Do majör yedi böyle duyuluyor.
Biraz daha yavaşlatayım ritmi. Vur, vur, çek, çarp, çek, vur, çek. Siz yukarıdan takip edersiniz. Daha önceki videolardan da görmüşsünüzdür zaten. Bu ritimle karşılaşmışsınızdır. bir, iki ve üç ve dört ve sadece üçüncüde çarpma yapıyorum. dört dörtlük bir kalıp bu. Şimdi buradan devam edelim. Bir yudum su alayım, oraya çıkamazsam diye çok korkuyorum. Allah'ım, detone mi oluyorum yoksa? Bir alalım bakalım en baştan nasıl olacak. Bu sesle başlıyoruz demiştim. Öyle savunmasız bir zamandı. Bu kısımdan geleceğiz. Evet, do majörle başlıyorum. Sözler de yukarıya geldi. Hadi başlayalım bakalım. Önce ritim başlasın. Bu ritimle çalıyoruz. Ve öyle savunmasız bir zamandı. Si minör. Bulduğunda bin la minör. Ni. Do majör. Sen başlattın si minör. Boyun eğdim la minör. Kabullendim seni. Burada sol majöre geldik. Aynı yürüyüşte farklı sözler. Devam ediyorum. Bu sözlerim sitem değil ama si minöre geçiyorum. Yazık değil mi bana? La minördeyim. Na. Do majördeyim şimdi. Çok yalnızdım si minör. Kaybolmuştum la minör. Sığındım işte sana. Sol majöre geldim. Şimdi evet, bu kısım. Kaygılarım yeniden uyanıyor kısmına geldik. Mümkün olduğu kadar kafa sesi kullanacağım. Kafa sesi şu demek. E, damağınızın o boşluğunu kullanarak boğazınızı çok force etmeden o sesi yakalamaya çalışıyorsunuz. Böyle biraz hafif puslu ama böyle net bir ses çıkarmaya çalışacağım. En azından deneyeceğim. Bir bakalım. Devam ediyorum. Kaygılarım yeniden uyanıyor. Si minördeyim. Bu duygular beni ürkütüyor. Do majördeyim. Burada do majör basıyorum artık. Yeniden yaşamak mı gerekiyor? La minördeyim. Yine acılar, yine korkular, yine aşk. Tutturdum. Çok güzel. Burada devam etmeyeceğim. Burada bırakalım. Buradan sonrasına <laughs> devam edeceğim. Şöyle bir şey yaptım. Yeniden yaşamak mı gerekiyor kısmından alıyorum. Yeniden yaşamak mı gerekiyor? Burada la minör geliyor. Yine acılar, si minör. Yine korkular. Burada do majör geliyor. Yine Aşk. Do majörde. Mi sesini de bitiriyorum. Ondan sonra nakarat kısmına geçiyorum. Yanımda kal, yanımda kal. Düşlerim yetmez ki bana. Buradaki yaptığım yürüyüş mi minör, si minör, do majör, si minör. Devam ediyorum. Yanımda kal, yanımda kal. La minör, çok geç rastladım. Sol majör, sana. Bir kere daha bu kısmı söylüyorum. Sonra bitiyor. Mi minörden devam ediyorum. Yanımda kal, yanım, si minör. Düşlerim yetmez ki bana. Do majör ve si minör çaldım. Devam ettim. Yanımda kal, yanımda kal. Do majör, si minör. La minördeyim şimdi. Çok geç rastladım sana. Burayı son kısmını şöyle yapabilirsiniz. Hani o yanımda kal kısmını iki defa söylüyorum ya, o dörtlüğü. Birini ritimle çaldım. Son kısmını arpejle çalacağım diyelim ki. O da şöyle olabilir. Yanımda kal, yanımda kal. Do majör, si minör çaldım. Devam ediyorum. Düşlerim yetmez ki bana. La minör, si minör çaldım. Devam ediyorum. Do majördeyim. Hatta do majör yedi olsun bu. Yanımda kal, yanımda kal. Arpeji birazcık değiştirdim farkındaysanız. Sadece P, I, M, A çalıyorum. Bir daha alayım değiştirdiğim kısmı. Yanımda kal, yanımda kal. Do majör, si minör. La minördeyim şimdi. Çok geç rastladım sana. Bu da sol majör. Sadece ikinci tel, üçüncü perdeyle basıyorum ki daha böyle iyi bir etki olsun diye do majörün seslerini kullanıyorum. Şey, re majörün seslerini kullanıyorum. Yoksa normal sol majörde çalabilirsiniz. Şarkı bu kadar hazır, temiz ve güzel bir şekilde söylemişken burada bırakabiliriz. Ritmini gösterdim şarkının, akorlarını gösterdim, son arpej kısmını gösterdim. Arpej kısmını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Serbest de çalabilirsiniz. Şöyle olur. Yanımda kal, yanımda kal. Düşlerim yetmez ki bana. Böyle de olabilir. Veya gösterdiğim şekilde arpej olabilir. Veya ritimle çalabilirsiniz. Her türlüsünü çalmışım zaten ya. Bayağı anlatmışım yani. Güzel. Bence herhangi bir problem yok. Tamamız. Güzel söylediğime göre artık videoyu bitirebiliriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Şu do majör yedi akorunu kullanmayı unutmayın girişte. Buradaki sesi bu şekilde yakalıyoruz. Görüşmek üzere.